Naruto Uzumaki, Jin Baba, hadi bakalım. Selamlar, videoya hoş geldiniz. Evet, o beklediğiniz Naruto Uzumaki kostümüyle Lucas maçıyla karşınızdayım. Bu kostüm serisinde ilk Naruto Uzumaki ile başlayacağım. Daha sonra diğer karakterleri de oynayacağım. Zaten şu anda Naruto'yu ve Sasuke'yi aldım arkadaşlar. dokuz bin elmas yükledim. Bir önceki videoda anlatmıştım ama tekrar anlatayım. Sponsorum üzerinden dokuz bin elmas yükledim. Ee, daha sonra iki tane kostüm aldım. Üzerine iki yüz elmas kaldı. Üzerine altı yüz tane de parça kaldı. Bilginiz olsun dostlarım. Hadi bakalım. Bu arada iki ormancı var takımda. Olsun, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar neden Naruto'nun kostüm serilerini e, atmadım? E, bu kadar geç yükledim. Hemen onu anlatayım. Naruto benim en çok sevdiğim anime. Zaten yıllardır bunu artık hepiniz biliyorsunuz. Hem kostümü alamadım, e, geç aldım. Daha iki tanesini almadım. Onları da alacağım bu arada dediğim gibi. Hem de şöyle bir durum var ki e, e, karakterler ban yiyor. Çünkü Naruto kostümündeki karakterler hep güçlü karakterler arkadaşlar. Ban yedikleri için de maalesef. Bu arkadaş bir tak tak. Of, hasara bakar mısın kanka? Bu ban yemeyecek de kim yiyecek? Ben mi ban yiyeceğim ya? Hemen şu alt ormana bir gidelim arkadaşlar. Şuraya da alalım. Dostlarım Naruto'yu seviyorum ya. Efektler falan da fenaymış. Sizler de yorumlarınızı yaparsınız efektler hakkında. Güzel. Buradan gold'u alalım. Tak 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 tak. Tamam. Şimdi benim bir yerlerden birazcık X P kasmam gerek. Link falan filan. Tamam. Biraz zırh botu alacağım ya. Link'i var, Claude'u var, Zart'ı var, Zırt'ı. Aslında büyü direnci gidebilir bak. üç tane A P'leri var ama. Aman hallederiz. Damage'in güzelliğine bakar mısın? dört olsam kesmiştim ha ikisini de. Hemen şuradan bu arkadaşı bir kesersem aynen öyle. Oraya bakayım. Hop. Odama Rasengan. Uf oğlum manyak bir şeymiş lan. Dostlarım sizler de bu kostümü... Oy kuramaya bak. Sizler de bu kostümü almak isterseniz sponsorum Foxapp'in üzerinden çok uygun fiyata alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu arada Foxapp'ine yükleme yaptığınız gibi bir saniye içerisinde hesabınıza geçiyor. Bunu ben teyit ettim, birkaç kere denedim. Bayağı bir geliştirme yapmışlar. yedi yirmi dörtte canlı yayın destekleri mevcut. Herhangi bir problem vesaire olursa tak diye yardımcı olurlar. Her sa-, her saat, her saniye online'lar. Şimdi dostlarım Naruto izleyeceklere, daha önce izlememiş arkadaşlara ve izlemek isteyenlere şunu söylemek istiyorum. Naruto benim en sevdiğim anime, tamam mı kanka?
Ya sen nasıl bir çarsın ya? Uranüs. Sen nesin böyle Uranüs? Öl artık. Sen mi ben mi? Abi kesti. Pasifi ya. Bir de misilleme de çok bitirdi beni orada ya. Neyse bunu halledeceğiz, önemli değil. Ee, item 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 item. Avcı darbesini alalım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Uranüs çok fazla stack kastığı için orada kaybettik. Ona direkt ultiyle başlasaydım erkenden keserdik. Heh, ne diyordum? Naruto izlemeyenlere ve izleyeceklere şunu söyleyeyim kankalar. Öncelikle zaten benim en sevdiğim anime ve Naruto hakkında hani uzun bir anime olduğu için sizlere şey diyeceklerdir. Ya fiilleri izleme. Çok uzun işte vesaire. Kankalar dinlemeyin öyle diyenleri. Naruto'da bütün karakterler sanki böyle main karakter gibi. Şimdi ismi Naruto şu anki karakter. Ama animede bütün karakterler Naruto gibi. Hepsi main karakter. Yani hepsinin özel hikayeleri var. O yüzden fiilleri kesinlikle atlamayın kardeşim. Tamam mı kardeşim? yedi yüz bölümü izliyorsun. Ondan sonra Boruto'ya geçiyorsun. Boruto'ya geçtikten sonra da Kishimoto'ya iki tur patlatıyorsun. Bir sövüyorsun. Öyle yani. Bu arada zor bir maç olacak. İki ormancı muhabbeti var ya. Ha, rakip çalacağına ben çalayım ya, değil mi ya Feni ya? Ha Feni. Ben de ormancı görmeme rağmen gidip Feni alıyorsun. Ha yavrum. Bu arkadaşı bu aradan çıkaralım ya. Aynen öyle. Şunu da bir keseriz. Güzel olur bunu da kesersek. Lan bunun içinde Angel yok mu? Lan Angel sen neredesin ya? Tamam tamam onu bıraktım. Onu saldım. Beni de karşıya verelim ya. O da karşıda oynasın. Sıkıntı değil yani. Olur, bana uyar bu arada. Ha. Şu an bizim takımın hepsi karşıya verelim. Biraz abarttım, bokunu çıkarttım ama olur yani. Sıkıntı yok. Bir şekilde oynarım. Ama şöyle iki, iki tane de item lazım. Dostlarım bu arada videoya like, yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek olan herkese çok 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 teşekkürler. Bu kostüm serisinde en çok zorlanacağım duyu olacak. Çünkü karakter konusunda çok bir bilgim yok. Yine bir şekilde oyun bilgimle oynarım da halledeceğiz bakalım. Bu maç uzarsa yalnız var ya, Claude late'de sıkıntı arkadaşlar. Vurur bize. Şuradan bir turtle'la vuralım. Enerji kasalım arkadaşlar burada. Gelin lan. Gelin lan. Yakala onu. Yakala. Onu bir yakala. Keselim onu. Tamam öldü. Bunu da kes. Hızlı hızlı hızlı. Tamam bu da öldü. Sen de gel. Hepsini hepsini hepsini.
Bunu da keseriz, bunu da keseriz. İyi vurdum bu arada. Sağlam vurdum. Büyü bilerek Angel'ın üzerine doğru attım ki bıçağı oraya doğru atlayacak diye böyle bir şey yaptım. Aman ırmağa gitmeyelim. Aman ırmağa gitmeyelim. Dikkat edelim kankalar. Bizim canımız pek yok. Karşı ormana bakabiliriz. Geliyorum, geliyorum, geliyorum da az canı var. Beni. Ya da gelmiyorum ya. Of, vurduğum hasara bak. <laughs> Oğlum mahvettim lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kule falan dinlemem. Sen burada mısın? Rasengan. O gerçi bu Rasengan değildi ya. Neydi bu? Biju Dama Dama. Aynen Biju Dama. Aynen sen git üç dört kere Naruto'yu bitir kanka. Yıllar önce. Ondan sonra Bijudama'ya Rasengan de. Aynen kanka. Aynen şey. Yıllardır izlemiyorum ama var üç dört kere bitirmiştim bu arada. Lan! Kaçma lan artık. Ya Link'i de yakalamak çok zor ya. Şu damage'e bakar mısın? Yardım. Yok mu yardım? Aa, kuleye öldüm. Evet arkadaşlar, kule bizden daha güçlüymüş. Kuleye buradan respect atıyorum. Saygı gösteriyorum kardeşim. Kule büyük adamsın. Çoğu oyuncudan daha çok iş yapıyorsun. Şimdi gidelim bir ormanımızı dönelim. İnce baltamızı alalım. Sonra bak Midas alabilirim. Bu arada bu bu maç büyü direnci bu alsam daha iyiymiş ya. Ben Claude çok öne geçer, Link çok öne geçer diye düşündüm de kafalarına kafalarına vurdum. Oraya gelemeyeceğim. Gelemeyeceğim. Burayı alıvereceğim. Sonra Claude'u kesivereceğim. Claude'cum. Neredesin? Ee, bağışlamam, affetmem. Aynen. Aynen. Zing. Yat bakayım. Aşağı. Aşağıdaki farma bak. Alıyorum hemen o farmı, affetmem kardeşim. Buradan bir wave daha alırız. Biraz hızlı hızlı kasılıyorum ki farmı rahatlamadan bir vs beş girdiğimiz pozisyonlarda, gerçi Angel da var yanımda, iki vs beş gireceğimiz pozisyonlarda Ataküt'e dalalım kardeşim. Ataküt'e. Geldim. Ya oradan gittim, bana mı attın stun'ı? Tamam öldü bu. Bu elemanın Blue'suna çökeceğim ya.
Ben bir şey yapamaz. Ben şimdi ultiyle gireceğim hatta oraya. Öleceğim ama gitmeden şunu al. Oha, aldı kalkana bak. O ne? O ne baba? O ne? O ne? Parlayan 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 çok acil parlayan. Çok hızlı, çok hızlı. O neymiş ya? <clears throat> Şimdi Bluetooth'una var. E, Feni linki kesti. Adam canından daha çok kalkan aldı lan. Dayan geliyorum. Hepsini oynayacağım. Lord'a girerek öyle bir hata yapamazlar herhalde ya. Şunu saldım şunu. Şunu bir keselim ya. Şunu bir aradan hallet ya. Tamam, bu da öldü. Sen de gel buraya. Seni de keseceğim Angel. Angel de ölecek. Öleceğim ama. Yardım. Ölmedim lan. Aa, pentam gitti. Ya. Ya kule, kule. Ya kule report. Bak bu iki oldu ya. Kule harbiden report ya. Lan bunu buraya kim koydu ya? Belediye çalışmıyor mu ya? Yolun ortasına direkt dikmişler. Bu ne ya? Ee, şimdi adam blue'su var mı? Aldık mı? Ne yaptık oraya? Bir bakamadım oraya. Hiç fokuslayamadım. Buradan bir kuleye bakalım. Şurada bak iki tane kule duruyor. Bunlar niye duruyor kardeşim bu kadar öndeyken? Kuleye niye vurmuyorsunuz takım? Ben burada hemen bir Lord'a falan da bakacağım. Bizim çocuk da Blue'yu alsın. O esnada kıyamet kanatlarını çıkalım. Maçı uzatmamamız lazım. Hadi Uranüs'ü bir şekilde hallettik. Diyelim ki late'de zor. Ee, Claude'a ne yapacağız? Claude bize vuracak. Angel vuracak. Link vuracak. Hadi bir iki tanesini hallederiz. Hepsi aynı anda vurursa işimiz yaş. Şimdi kankalar, e, hemen mid'i pushlayalım. Beni de yukarıda Angel'ı kesmiş. Güzel. Hemen gidiyoruz. Buradan Lord'un oraya doğru. Hatta tapta bir olay çıkarıp Lord'a o şekilde de girebiliriz. Hemen bir şöyle tak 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 attım smite'ı, umurumda değil. Zing. Ölsen. Uranüs, Uranüs, Uranüs oyna oyna. Uranüs vur vur vur. Takım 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 takım. Oğlum bize Leslie yok mu? Gerçek hasarımız var. Vur lan Leslie'yi. Onu oynayacağım. Aa cana bak. Geri gelemez. Tamam, gelirse ölecek yani. Hiçbir türlü kaçışı yok. Şu Lord'a girelim. Lord'a girelim. İki tane smite'ımız var. Bunu da kaçırırsak bize yazıklar olsun. Tabii ne olacağı belli olmaz da. Lord var. A D C. A D C buraya gel.
Bak karşıdaki Link oyunu biliyor. Bak direkt buraya geliyor. İki tane ormancıyız. Bir tane azıcımız ayakta. Buraya gelin. Hah, aferin. İyi bari karşı ormancı öldü. Tık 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 tık. Hemen karşıdaki red'e doğru gidelim. Hatta direkt dive atalım ya şeye. Angela. Biraz bekliyorum. Uranüs gel de bir takımını bir kıtlayayım kanka. Buradan bir tık geriye çıktım. Gelirler üzerime atlayacağım. Şu arkadaşlara şöyle bir selam verelim. Bir tık geriye doğru çıkıyorum. Kullansın şeyi. Q'yu bıraktım oraya. Tamam bak yedi. Standdan şeyden çıktığı gibi Q'yu yedi kanka. Hemen buradan ultiden çıktığı gibi Q vurmam çok iyi oldu. Buradan kuleleri alalım. Maçı bitirelim, uzatmayalım. Tehlikeli çarlar var. Aman ha, base'e gidecektik az kalsın. Orada var ya, seviyeci atsaydım her şey çok daha güzel olacaktı da. Yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Yani tek ormancı olsaydım çok daha öne geçerdim. Ama iki ormancıydık. Bizim Fene de fena değildi bu arada. Ama işte tek ormancı olsaydım daha hızlı level atlar, daha hızlı öne geçer. O seviyeci atar, hatta üzerine bir tane daha atardık gibi gözüküyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. İkinci maça geçelim. Evet dostlarım, tekrardan selamlar. Yine takımda iki tane ormancı var. Adama diyorum ki güzel kardeşim bak video çekiyorum. Ben şimdi Naruto kostüm videosu çekiyorum. Müsaade eder misin? Rica ediyorum. Hem ben almışım. Yok abi etmiyorlar müsaade. Yaz, yazıyorum da. Öleceksin mi ya? Gidip X P'de oynasan. Anlamıyorum ya. Elgato'da smite atmak da zor arkadaşlar. Aynen. Ama cidden zor ya. <laughs> Basıyorum tuşlara. Olmuyor. Bak şimdi X P'ye gidiyor. Ne gerek var şimdi smite'le X P'ye gidiyorsun? Al işte bana. Sen şimdi orayı delecek. Bu arada bu maç bayağı zor olabilir. Sıkıntı yaşayabiliriz. Ya Allah'tan X P'ye gitti. Gitmese çok problemdi. Hem Sun var, hem Angel var, hem Fredrin var. Hem Selena var, hem Kimi var. Bunların hepsi çok güçlü arkadaşlar. Bu maçı da kazanırsak harbi bize helal olsun. Sağlam bir like hak etmişim demektir ona göre. Hemen şuradan ormana gidelim. Ya aman. Irmağa gittim. Uçtum. La yirmiye gidiyorum. La kimi bekle geliyorum la. Çık bakayım oraya.
Öldük. Evet, orada hata yaptım ya. Angel'ın tanklamasını beklemem gerekiyordu. Orası ağır maybet oldu ya. Çok şey yaptım. Çok rahatlıkla keserdim. Orada bir tık hatalı oynadık. Şu ormana tekrar gidelim. Hızlı bir dört alalım. Halledeceğiz, halledeceğiz. Sıkıntı yok. Bir tık da geride düşelim. No problem. Buradan bir Blue'ya bakalım. Oldu mu Julian? Bak Smite'ın var şimdi. X P'de geri kalıyorsun. Karşında Sun var. Alacaktın misillemeyi. Sana vuramayacaktı. Rahat rahat oyun oynayacaktın. Lane'de pataklayacaktın onu. Kendin, kendin ettin, kendin buldun gibi bir şey oldu bu. Yok, Smite'im yok. Oynama oraya. Ben şu tapa bir dive atacağım ya. Buradan böyle duvardan atlıyor mu? Yok. Böyle atlamıyormuş. Smite'im yok. Takıma söyleyeyim şunu. Ultim de yok. Bu çok sıkıntı ya. Burayı alıp çıkmamız lazım. Aman ha, aldık güzel. Çık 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 kaç kaç kaç. Angel'a yardım da edemiyorum şu an. Ya maalesef edemeyeceğim. Şu an hiçbir kaynağım yok. Kaynaklarım gelsin bakacağız. Kimi'ye bir gideceğim ya. Layla kestin mi Kimi'yi? Ah be. Dur bakalım. Abi ya bu karakter harbi çok bozuk ya. Her türlü şeyi var ya. Hasarı da manyak ha. Mekanik kaçıyor, şey yapıyor. Ultim yok. Buraya uğraşmayalım. Buraya oynarım ama. Şey oynayacağım ya. Blue'sunu oynayacağım. Şimdi bir aradan çıkaralım kardeşim. Buradan uzayabilirsem güzel olacak. Takımdan destek alamayacak mıyım? Alamayacağım. Layla'cığım bir yürüsen bana bir zahmet olacak. Ya da change biriniz yürüseniz. Aa, üzerimde base atıyor. Aa, at sen at. Yedireceğim ben o base'i sana birazdan. Sen bekle. Ben şu Kimi'ye bir parlak falan alacağım bu arada arkadaşlar ya. Gerekli itemları bir çıkayım. Şöyle bir baba itemları bir alalım. Freddy'nin işimiz yok. Gideceğiz. Diğerlerinin hepsini keseceğiz bu arada. Atlayacağız arkaya kardeşim. Öncelik Kimi'yi halledersek gerisi su gibi dökülür. Bu arada bizim Julian yukarıyı açmış güzel. Benim şu Kimi'ye bir dur demem gerek. Red'im gitmiş.
Bu bana hiçbir şey yapamaz. Yok, buradan uzamam gerek. Ultim, ultim gelsin, Kimi'ye döneceğim. Kimin problem ya arkadaşlar? Tamam, güzel. Kimin ölmesi iyi oldu. Umarım bunun ultisi patlamam. Güzel. Çok da güzel oldu. Al sana base. Şunu kes, şunu kes. Kes onu. Buradan bir tur- turtle. Çok acil. Hızlı bir turtle. Hemen bir comeback atalım. Hemen şunu alalım. Abi Smite'ı bizim çocuk attı ben orada item bakarken. Neyse, önemli değil ya. Neticede bizim takım aldı. Aa, oynayabilir miyim? Şunu da alayım, şunu da alayım, şunu da alayım, şunu da alayım. Sen gel buraya. Gel buraya, gel gel. Böyle arkadan şey yapma. Al size base. Tamam mı? Hemen buradan Blue'ya. Şunu kes, kes şunu. Sen ne yapıyorsun? Şımarma. Hemen Blue'sunu alalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bu fena Snowball'a bağladık yalnız ha. Çalma artık, çalma. Aldın her şeyimi ya. Abi ben rakiple değil kendi takımdaki ormancılarla uğraşıyorum ya. İkidir bu arada takımıma gelen <laughs> zorba ormanlar fena da oynamıyor. Ver bakayım. Herkes beni zorbalıyor, ben de Layla'yı. Yapacak bir şey yok hayat. Fena da oynamıyorlar şimdi gelenler. Ama biz de fena oynamıyoruz. Taşıyoruz yani bize. Onlar da muhtemelen pişman oluyordur sonra. Keşke almasaydım işte orman. Adam zaten iyiymiş diyorlardır da işten geçmiş oluyor. Angel seni bitirdim Angel. Seni bitirdim Angel. Seni yakalayabilecek miyim şöyle? Aa, Angel. Yok abi kaçtı ya. Fiske almış. Onun Angel'ında fiske var. Benim Angel'da canlandır var. Bu Selena sevdası ne ya? Yeter arkadaş. Ver bakayım şu red'i. Biraz paylaşalım ya. Smite yok ha. Bana enerji lazım, enerji. Az arkayı zonlayacağım.
Ultim gelsin gideceğim, onu halledeceğim. Siz bununla uğraşın kanka. Kes kankam bunu be. Sen gel buraya. Yok abi uçar yakalanmıyor ya. Bu ne garip bir çar ya. Slovu mulovu. Oğlum hanginiz uğraşayım? Şimdi buradan Blue'ya gidelim. Blue'yu alalım. Layla'cığım sal bende kalsın bu güzelim. Alt kuleyi de açalım ya Change'le beraber. Hazır pushlamış orayı. Aldı zaten burayı. Kuleye vur kuleye. Şuradaki wave'i önden alalım. Burada Angel'ı kurtarırsam güzel olur. Ultim yok. Ultim bekliyor. Ulan ölmeyeyim. Buradan Angel'ı bir aradan çıkarırsak tatlı olur diyeceğim de çıkaramıyorum ki kardeşim. Çıkaramıyorum kardeşim. Biri alttan vuruyor, biri üstten, biri sağdan, biri soldan. Allah Allah. Ya kimi çok kanser ya. Çok şey var, kitle kontrolü var. Kaçıyor mekanik. Yakalanmıyor ya. Claw lazım bir de bize. Şu parlağı bir alalım. Hasar da çok geri düşürecek beni ama olsun ya. Bir de şey alırız. Kıyamet kanatları alırız. Bizim redimiz gitmiş. Gel lan buraya. Ha, sonunda öldü ya. Bu kimiyi sıralı maçta yüzde yüz banlıyorsunuz arkadaşlar, ona göre. Sonra ben maç kaybettim. Şöyle oldu. Şöyle tilt oldum. Şöyle sinirlendim. Yok abi. Bunu banlıyorsunuz baba. Bu böyle bir çar. Yine ezebilirsiniz. Ezdiğiniz maçlar olabilir ama hiç riske atmayın. Banlayın. Çok kanser bir çar. Gıcık bir çar. Devam et. Ee, gelsene, smite'im yok. Adamlara lord vermeyek. İyi güzel. İki ormancının avantajları. Hadi bakayım. Ah, yaş, bir yandan Kimi, bir yandan Selena stunları.
Biraz geri ya. Oraya girilmez. Oraya girilmez. Ultim yok. Bu bana bir şey yapamaz arkadaşlar. Ben bunu harcarım da. Ultimi bekletiyorum bilerek arkaya dönmek için. Böyle bir delilik yaptım. Ama kesemedik onu maalesef. Change dur, dur kardeşim şunu.
Takım arkadaşın katledildi.
Arkasına güveniyor. Arkasına çık çık. Çık ultim yok çık.
Katledildi.
Bu itemleri yanlış almışız. Dört tane bir tık geç alırız.
Takım arkadaşın katledildi.
Lord'dan pek verim alamadık ama bir sonraki Lord'u alırsak güzel şeyler olabilir. Arkandan kim gelecek bu arada? Ya valla senden hiç tırsmıyorum. Hiçbir cacık yapamazsın da bana. Kimi gelir arkadan? O birazcık problem. Ben biliyorum ne olacağını çünkü. Aynen diğerleri de geldi. Kimi nerede kimi? Abi yok ya. Kimiye bakarken bu sefer de Selena'dan yedik. dört bin vurmuş bana Selena ya. Ben bunu yamulturum bu arada da hep yanında birileri var. Pire pire bunlar belli ya. Çünkü sürekli Fredrin'in Angel üzerime gelirken o iki vs ikiyi birisi bozuyor. Bir de bende var ya şey var ha. iki tane büyü direnci var bak. Bir tane dayanıklı botlar, bir tane parlak zırh var. Yani ona rağmen. Gerçi onda da iki tane varmış ama en azından onda parlak yok. Lanetli miğfer var. O hasar çıkartan bir eşya. Yani o item olarak benden daha avantajlı şu anda. Ama biz daha güçlüyüz. Sürekli üç vs iki kalmasak takımdan biraz destek alsam güzel olacak.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Mesela Change'in şu an aşağıda olmaması lazım. Orada on saniye var. Boş yapıyor şu anda orada.
Takım arkadaşın katledildi.
Baksana bir desteğe gelebilir mi artık bana ya?
Q. Q. Çık çık çık. Çık, bir şey yapamaz, çık. Buna rağmen kazanıyorum ya. Aslında var ya, bizim Change'in delip geçmesi lazım Freddy'nin. Smite'im yok. üç. Tamam, güzel. <laughs> Enayi. Böyle kovalamaca mı oynayacağız ha sürekli? Yat aşağı Freddy'nin. Adam yanına almış bir tane Kimi, bir tane Angel, bir tane şey Selena. Ona rağmen fena işler yaptık. Sen benim üzerimde base atıyordun değil mi? Al sana base. Hadi. Bay bay. Evet dostlarım, Lucas Naruto kostümleriyle de bugün bu tarz karşınızdaydım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video like atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.